Aracınızın aküsünü değiştirmek istiyorsunuz. Bu size çok basit gelebilir ama çok önemli, hayati önem taşıyan bir detay var. Aküyü söktüğünüz zaman şurada iki tane kutu başımız var. Biri artı, biri eksi. İlk başta eksi ucunu söküyoruz. Neden? Çünkü siz artı ucunu söküm esnasında anahtarı artıdan şaseye çarptığınız zaman bu anahtar çelik olduğu için buraya yapışır, kızarır. Bir daha alamazsınız. Ya aküyü patlatırsınız ya arabayı yakabilirsiniz. Bakın şurada örnek göstereyim. Anahtarı buraya taktınız. Şöyle gevşetme esnasında buraya çarptı, ne olur? Bu kablo yanıp gidiyor. Ama bu yanmaz, yapışır. Arkadaşlar aküyü söktünüz. İlk başta eksi, ondan sonra artıyı söktünüz. Yeni aküyü taktığınız zaman ilk başta artıyı takın, ondan sonra eksiyi takın. Bunun tersini yapıyoruz. Sökerken ilk başta eksi, sonra artı. Ama takarken ilk başta artıyı takıyorsunuz, ondan sonra eksiyi takıyorsunuz ve güvenli bir şekilde işinizi bitiriyorsunuz. Bu da size ek bir bilgi olsun. Bilgilendirici videolarımı devamlı izlemek istiyorsanız profilimdeki YouTube linkini tıklayarak oraya abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar.